Zene 1. Kanlı Kontes Elizabeth Bathory. Eğer kabuslardan hoşlanmıyorsan ama gerçek suç hikayelerine bayılıyorsan, kısa duraksama, o zaman bu hikaye seni en iyi şekilde rahatsız edecek. Tanışın, Kanlı Kontes Elizabeth Bathory. 1560 yılında doğan Elizabeth sadece bir soylu değildi. O insan formunda bir dehşetti. Elizabeth'in 600'den fazla genç kadına işkence edip öldürdüğüne inanılıyor. Sonsuz gençliğe saplantılıydı. Onların kanında yıkanırdı. Peki bu kadar uzun süre nasıl yakalanmadan kurtulabildi? Yüksek statüsü ve güçlü bağlantıları suçlarını gizli tuttu. Gerçek nihayet ortaya çıktığında cezası ağırdı ancak idamdan kurtuldu. Bunun yerine hayatının geri kalanında küçük bir odaya hapsedildi. Tüyler ürpertici, değil mi? Elizabeth Bathory'nin mirası, güzel bir cephenin arkasında gizlenebilecek karanlığın keskin bir hatırlatıcısı olarak yaşamaya devam ediyor. Meraklı kalın, güvende kalın. Tüylerinizi diken diken edecek daha fazla hikaye için abone olun.